Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üniversite tercihi yapmadan önce bazı şeylere karar vermelisiniz. Bunlar nelerdir videomuzda anlatacağız. Videomuzda anlattığımız şeylere mutlaka dikkat etmelisiniz. Üniversite tercihinizi yapmadan önce üniversiteyi açık öğretimden mi okuyacaksınız yoksa örgün mü okuyacaksınız? Öncelikle buna karar vermelisiniz. Buna karar verdikten sonra tercihlerinizi yaparken açık öğretimden okuyacaksanız açık öğretim bölümlerini tercih yapmalısınız. Tercih listenize açık öğretim bölümlerini yazmalısınız. Üniversiteyi açık öğretimden değil de örgün okuyacaksanız, yani okula giderek, üniversiteye giderek okuyacaksanız tercih listenize örgün eğitim veren üniversitelerin bölümlerini yazmalısınız. Açık öğretim yazmamalısınız. Açık öğretim bölümleri zaten tercih kılavuzunda görünüyor arkadaşlar. Bölümlerin önünde açık öğretim şeklinde yazıyor. Tercih kılavuzundaki bölümlere baktığınızda önünde açık öğretim yazmıyorsa örgün eğitim bölümüdür, örgün eğitim veriyordur ve örgün eğitimden tercih yapacaksanız o bölümleri tercih etmelisiniz. Yaptığım tercihler sonucunda örgün eğitime yerleşemezsem açık öğretime kayıt yapabilir miyim diye soran arkadaşlar oluyor. Açık öğretimden okuyacaksanız üniversiteyi tercih zamanı tercihlerinizi açık öğretim bölümleri yönünde kullanmalısınız. Yani açık öğretim bölümlerini tercih etmelisiniz. Tercihlerinizi örgün eğitim olarak yazarsanız ve de örgün eğitime yerleşemezseniz daha sonra açık öğretime kayıt yapma imkanınız olmuyor. Yani öncelikle açık öğretimden mi okuyacaksınız, örgün eğitimden mi okuyacaksınız, buna karar verip üniversite tercih zamanı da tercihlerinizi ona göre yapmalısınız. Evet arkadaşlar, üniversiteyi ne şekilde okuyacağımıza karar verdik. Diyelim ki örgün eğitimden üniversiteyi okumaya karar verdik ve tercihlerimizi de buna göre yapacağız. Örgün eğitimden üniversiteyi okuyacaksanız arkadaşlar üniversiteye gitmeniz gerekiyor. Eğitiminiz bitene kadar üniversiteye gitmeniz gerekiyor. Yine üniversiteyi örgünden okuyacaksanız arkadaşlar il dışına çıkmanız gerekebilir. Yani yaşadığınız ildeki üniversiteleri tercih edemeyebilirsiniz. Puanınız yetmiyor olabilir veya istediğiniz bölüm o üniversitelerde olmayabilir. Yaşadığınız ilin dışındaki bir üniversiteyi tercih etmek zorunda kalabilirsiniz bu durumda. Yaşadığınız ilin dışına çıkabilir misiniz? Aileniz sizi gönderir mi veya orada yaşayabilir misiniz tek başınıza? Bu gibi durumları düşünmelisiniz ve ona göre karar vermelisiniz. Evet arkadaşlar, üniversiteyi örgün okuyacaksanız genel itibariyle bunlara dikkat ederek üniversite tercihi yapmalısınız. Üniversiteyi açık öğretimden okuyacaksanız, yani açık öğretim fakültesi olarak okuyacaksanız üniversiteyi, o zaman nelere dikkat etmelisiniz? Açık öğretim fakültelerinde istediğiniz bölüm olmayabilir. Açık öğretim fakültelerinde tüm bölümler olmuyor. Üniversiteyi açık öğretimden okuyacaksanız sadece açık öğretim fakültelerinde olan bölümleri okuyabilirsiniz.
Mesela diyelim ki siz hemşirelik okuyacaksınız ama açık öğretimde o bölüm yok. O bölümü okuyamazsınız. O bölümü okumak için mutlaka örgün eğitimden okumanız gerekir. Açık öğretimden okuyacaksanız böyle bir durum var. Sadece açık öğretim fakültelerinde olan bölümleri okuyabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerinde hangi bölümler var? 2 yıllık, 4 yıllık hangi bölümler var? Bunlarla ilgili video hazırlamıştık. Kanalımızda bulabilirsiniz. O videodan açık öğretimde hangi bölümler olduğuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretimden okuyacaksanız arkadaşlar sadece açık öğretim eğitimi veren üniversiteleri okuyabilirsiniz. Açık öğretim eğitimi veren 3 tane, hatta bir tane de Ankara Üniversitesi eklendi, 4 tane açık öğretim eğitimi veren üniversite var. Sadece bunları okuyabilirsiniz. Mesela sizler belli bir üniversiteyi okumak istiyorsunuzdur. Yaşadığınız ildeki belli bir üniversiteyi okumak istiyorsunuzdur. O üniversite açık öğretim eğitimi vermiyorsa o üniversiteyi okuyamazsınız. Sadece açık öğretim eğitimi veren 4 tane üniversitemiz var. Bunları okuyabilirsiniz. Açık öğretim eğitimi veren üniversiteler arkadaşlar Eskişehir Anadolu Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, bir de Ankara Üniversitesi'nde yeni yeni açık öğretim bölümleri açılmaya başladı. Birkaç tane bölümü var. Çok fazla Ankara Üniversitesi'nde açık öğretim bölümü yok. Üniversiteyi açık öğretimden okuyacaksanız sadece bu 4 tane üniversiteyi tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar tercihlerinizi yaparken başarabileceğiniz bir bölümü tercih edin. Ne demek istiyoruz? Yani severek okuyacağınız, başarabileceğiniz bir bölümü tercih edin. İlla ki ben üniversiteli olayım, üniversite okuyayım diye tercih yaparsanız, hiç sevmediğiniz, istemediğiniz bir bölümü tercih listenize yazarsanız ve o bölüm gelirse okurken zorlanırsınız. Yani kısacası severek, isteyerek okuyacağınız bir bölümü tercih etmelisiniz. İstemediğiniz bir bölümü veya zor bir bölümü tercih ederseniz, üniversiteyi okurken bayağı bir zorlanırsınız, belki de yarım bırakmak zorunda kalırsınız. O yüzden tercihlerinizi yaparken başarabileceğiniz ve de istediğiniz bir bölümü tercih etmelisiniz. Son olarak şundan da bahsedelim arkadaşlar. Tercihlerinizi mutlaka ÖSYM'nin yayınlamış olduğu kılavuza göre yapın. İnternette bu tür siteler bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Üniversitelerin bölümlerinin ve kontenjanlarının puanlarının olduğu siteler bulabilirsiniz. Oralara göre tercihlerinizi yapmayın arkadaşlar. ÖSYM'nin yayınlamış olduğu, tercih zamanı yayınlamış olduğu kılavuza göre mutlaka tercihlerinizi yapın. İnternetteki sitelere göre tercihlerinizi yaparsanız oradaki siteleri kim yönetiyor, kim bakıyor, güncel mi değil mi? Bunları bilemediğiniz için yanlış yapabilirsiniz. Yanlış olabilir yani o tür siteler. O yüzden tercihlerinizi mutlaka ÖSYM'nin tercih zamanı yayınlamış olduğu kılavuza göre yapmalısınız.
Tercih yapacağınız bölümde özel koşul ve şartlar varsa arkadaşlar bunlara da mutlaka bakın. Ne demek istiyoruz? Tercih yapacağınız bölümde özel koşul ve şart aranabilir. Sizler bu koşulları sağlamıyorsanız o bölüme yerleşmiş olsanız dahi o bölümü okuyamazsınız. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Hemen şöyle bir tane örnek gösterelim. Konunun daha iyi anlaşılması için şöyle bir örnek yapalım. Özel koşul ve açıklamalara burada dikkat etmelisiniz. Buraya baktığınızda arkadaşlar bakın mesela şurada 2 yazıyor. Aşağı doğru indiğinizde 3 yazıyor, 5 yazıyor. Bunlar neyi ifade ediyor? Buna nasıl bakacaksınız? 3 ne demektir, 5 ne demektir? Yani bu bölümü tercih ettiğinizde 2 numaralı özel koşula bakmanız gerekir arkadaşlar. Bu bölümü tercih ettiğinizde 5 numaralı özel koşula bakmanız gerekir. Buna nereden bakacaksınız? Yine kılavuzdan bakacaksınız. Diyelim ki şu en baştaki 2 numaralı özel koşula bakalım. Özel güvenlik ve koruma bölümü. Bu bölümü tercih ettiğinizde özel koşul ve şartlarına da uyuyor olmanız gerekir. 2 numaralı özel koşul ve şart neymiş arkadaşlar? Hemen bakalım. Özel koşul ve şartlar arkadaşlar şurada tablo 3 ve tablo 4'te yer alan Yükseköğretim Programları özel koşul ve şartları 466. sayfada. Hemen 466. sayfaya bakalım. Özel koşul ve şartları arkadaşlar buradan bakabiliyorsunuz. 471. sayfada hatta bu kılavuzda. Aşağı doğru indiğimizde özel koşul ve şartlar neymiş? Mesela 2 numaralı özel koşul ve şart aranıyordu biraz önce baktığımız bölümde. Diğer numaralar da burada arkadaşlar. Mesela 3 var, 4 var, 6 var, 7 var. Tercih edeceğiniz bölümün önünde hangi numara yazıyorsa buradan özel koşul ve şartları neymiş bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da sağlıyor olmanız gerekir o bölümleri tercih etmek için. Mesela az önce baktığımız özel güvenlik ve koruma bölümünde özel koşul ve şart olarak ne aranıyor? Şuradaki şartlar aranıyor. Bu programa kayıt yaptırabilmek için 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun 10. maddesi DF bentleri ile 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 18. maddesinde belirtilen şartlara sahip olmak gerekmektedir. Arkadaşlar biraz önce baktığımız özel güvenlik ve koruma bölümünü tercih edebilmeniz için, yani okuyabilmeniz için burada belirtilen 5118 sayılı kanunun gerekli maddelerini okumanız ve oradaki şartları sağlıyor olmanız gerekir. Bu şartları sağlamıyorsanız arkadaşlar tercih yapamaz mısınız? Tercih yaparsınız ama tercihiniz sonucunda bu bölüme yerleşirseniz bu bölümü okuyamazsınız, kaydınızı yapamazsınız üniversiteye bu şartları sağlamadığınız için. O yüzden kılavuzda belirtilen özel koşul ve şartlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Tercih yapacağınız bölümde özel koşul ve şart aranıyorsa arkadaşlar mutlaka biraz önce baktığımız gibi sizler de bakmalısınız. Herhangi bir özel koşul ve şart aranmıyorsa buradakilerde mesela bakın boş görünüyor. Herhangi bir özel koşul ve şart aranmıyor. Bu bölümlerde herhangi bir özel koşul ve şart aranmıyor demektir arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tercihlerinizi yapmadan önce neler yapmalısınız, nelere karar vermelisiniz videomuzda bunlardan bahsettik. Kanalımızda tercihlerle ilgili 4-5 tane daha video var. O videolarımızı da mutlaka izleyin. Orada da çok önemli bilgilerden bahsettik. Tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Tercih ekranlarında hangi kısmı nasıl dolduracaksınız? Bunlarla ilgili videolarımız tercihler başladığında gelecek arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.